İyi günler arkadaşlar. Bugün size dağ kekiğini anlatacağım. Bakın gördüğünüz gibi çok şifalı bir bitki bu. Zahter deniyor buna. Marketlerde satılan kekiklere benzemiyor. Bu zahter. E, orijinal kekik bu. Bunun e, yıkadıktan sonra şu ince yapraklarını e, doğrayıp üstüne sızma zeytinyağı koyup çok güzel kahvaltılarda tüketebilirsiniz. Ya da yıkadıktan sonra şu ince yapraklarını kopartıp kurutup gölge bir yerde köftelerinize, tavuk sotelerinize ve etli yemeklerinize katabilirsiniz. Müthiş lezzetli oluyor. Daha çok baraj kenarlarında oluyor. Ben bugün bunu gene bir baraj kenarlarındaki toprak alanlardan topluyorum. Bakın bayağı da bir böyle bir çanta kadar topladım. Ee, müthiş şifası var. Bunu bir su bardağı kaynar suya şöyle bir tutam attığınızda kurusunu veya yaşını öksürüğü anında keser. Ee, akciğerleri temizler. Ee, arkadaşlar bu doğal kemoterapidir. Ee, doğal kemoterapidir. Vücuttaki bütün e, zararlı kurtları bağırsaklardan atar. Her sabah böyle bir tutam üstüne zeytinyağı döküp de yerseniz kesinlikle e, vücuttaki bütün e, yabancı kurtları döker, böcekleri döker. E, doğal kemoterapidir. E, kimyasal ilaç kullanmaya gerek kalmaz. E, bunlardan Samsun'da ve köylerinde çokça vardır. Tavsiye, tavsiye ediyorum, kullanın. E, ben sürekli toplarım, kuruturum. Salatalarımda, işte et yemeklerimde kullanırım. E, beğenmeyi ve abone olmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. İnsanlara faydalı olmak e, hepimizin görevi. E, hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe. Allah'ım bize ne nimetler sunmuş. E, Allah'a emanet olun.